Selamlar dostlarım, ben T R Genci. Bugün sizlerle birlikte bir günde nasıl bir mikrofona bin iki yüz elli lira zam gelir onu konuşacağız. Şimdi bu ekranda gördüğünüz iki tane abimiz, büyük abilerimiz sayesinde son günlerde biraz zorlanıyoruz. Özellikle son iki yıldır falan. Yani tahmin ediyordum. Bunun videosunu da yaptım zaten. Tahmin ediyordum ama bu kadarını tahmin etmiyordum. Hani bir günde bir mikrofona nasıl bin iki yüz elli lira zam gelir bunu tahmin etmiyordum. Bu benim şeyimde bile yoktu zaten. Ben bile bu kadar düşünmemiştim. Yani bu kadar karamsar olmamıştım. Artık cidden hani bir şeyler için çabalamaya devam ederken, bir şeyler için çabalarken bir yandan nasıl imkansızlaştığını görüyorsun. Biraz koyuyor insana yani. Şimdi benim ses kalitesiyle olan takıntımı biliyorsunuz zaten. Eğer beni düzenli olarak yani belli bir süredir izliyorsanız ve mikrofon almak istediğimi de biliyorsunuz. Bunu takip ediyorum, işte yollarına falan bakıyorum. Neyse tam biraz para geldi elime biraz böyle. Bir baktım alacağım mikrofona bin iki yüz elli lira zam gelmiş. Çok da bir para yoktu elimde zaten. Dedim hani belki alabilirim borç harç falan. bin iki yüz elli lira zam gelmiş. O yüzden alamayacağım yani. Uzun bir süre böyle devam. Sadece ne bileyim benim mi moralimi bozuyor böyle şeyler, yoksa çok mu abartıyorum? Yorumlarda yaz, bir bana mı dokunuyor? Bir, bir benim mi kanımın böyle zoruna gidiyor böyle? Hani bir günde benim hayatımda ne değişmiş olabilirdi, ben bir mikrofonu niye bin iki yüz elli lira fazla veriyorum? Ben bir günde milyarder olmadım ki. Sadece iki bin yirmi dörtten yirmi beşe girdik hani. Saat yirmi üç elli dokuzdan sıfır sıfır oldu. Niye bin iki yüz elli lira artıyor? Bak her şey de artmış. Monitörler de artmış. Mouse'lar da artmış. Hasbelkader lan hani her gün girip bakıyorum böyle ne olmuş diye. İstediğim bir tane mikrofon var. Bir baktım fiyatı beş bin lira olmuş. üç bin iki yüz, üç bin yedi yüz elli liraydı. beş bin lira olmuş. Ne oldu amına koyayım? Ne yediniz? Ne içtiniz? Ne gerek vardı buna? Eğer iki bin yirmi beşte büyümemi hızlandırmak istiyorsanız, bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gitmezse kanaldaki diğer videolara bakabilirsiniz. İşler ne kadar olumsuz giderse gitsin başarmadan bırakmak gibi bir şeyim yok yani. İstikrarı sürdüreceğim. Kendi irademe güveniyorum yani. beş de izlense, on da izlense ki şu sıralar kanalın izlenmesi düşmüş durumda bayağı. Hem like oranı hem izlenme süresi falan olsun. Videolarım izlenmiyor ki yüksek ihtimalle YouTube'da önermiyor yani. YouTube niye önermiyor? Videoların izlenme süresi az olduğu için. O yüzden videoları sonuna kadar izleyin. Lütfen. Çünkü ben büyümeden bırakmayacağım bu kanalı. Geçen gün Jodis'in şu videosuna denk geldim. Adam iki bin yirmi dörde girerken iki bin aboneymiş. iki bin yirmi dördün sonunda iki yüz üç bin abone adam. Neden olmasın? Yapabileceğime inanıyorum. Kendime de güveniyorum. Ee, size, size de güveniyorum. Çünkü beni büyütecek olan sizlersiniz. Merak etmeyin. Bugün gerçekten biraz böyle hafif tıkırından bir boş, biraz da podcast tarzında oldu. Bu videoyu çok sade bırakırım yüksek ihtimalle. Sadece şeyden bahsetmek istedim ya. Bak niye bu kadar fiyat artışı oldu yani? Benim ne suçum vardı? Ben sadece uyuyup uyandım, anladın mı? Birilerinin, birin-, birilerinin cepleri daha fazla dolacak diye ben niye hani daha fazla para ödüyorum? Niye biri benim hakkımı yiyor mesela? Niye biri benim şeyimi çalıyor? Biri benden niye tasarruf ederken kendi on beş milyonluk Maybach'a biniyor mesela? Neden? İtibardan tasarruf mu olmuyor yoksa? Padişahım ya. Başka bir şey değil. <laughs> Neyse dostlarım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.